selam. Girebilir miyim? Diğer tüm vagonlar dolu da. Buyur dostum. Adım Ron bu arada. Wesley evet. e tarikatı. Ben de Harry. Şafiyim. Sen... Yani sen... Sizde şey... Abdesti bozmuyor mu? Ne? Kan. Aa evet. anladım kanada mı abdestim duruyor? Aman Rabbim. Dostum yola çıktık ama ikindiği ne yapacağız? Kılarız dostum. Merak etme. Ben kıldım bile. Hadi oradan. Vallahi yıkıldım. <laughs> Kesin kılmışsındır. Ne yani? Yalan mı söylüyorum? Ne? Müslüman yalan söylemez dostum. Beni yalancılıkla suçlayamazsın anlıyor musun? Sen önce kendi namazın için endişe et. Çünkü keraat girmek üzere. Rahmet olsun hemen kenara çek. Şuraya seccadeleri açıp hemen cemaat yapalım. Ha, canın cennete dostum. Selamun aleyküm. Bu yakınlarda bir cami arıyorum. Aa, bu yakınlarda hiç cami yok dostum. Ama vakit çıkacak. Broadway yolunun sonunda bir mescit var. Oraya gidebilirsin. O zaman...

Hacılar asla geç kalmazlar evlat. Sadece son tarafı yaparken zemzemi biraz fazla kaçırmışım. <laughs> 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 rahmet olsun dede hoş geldin. <laughs> ne var ne? Burası dünya. Burası bizim sınav yerimiz. Burada her şeyi ekebiliriz. Namaz, zekat, oruç. Hepsi yazılıyor. Sırattan geçirecek her şey. Şimdi biz imtihanda mıyız yani? İnanmakta neden zorlanıyorsun? Et ve kemikten ibaret. Günün birinde öleceğini biliyorsun. Aklın hep bir arayış. içinde sonsuzluk aşkı. Sence yok olmak için mi verildi? Bu... Bunlar gerçek değil mi? Bunlar birer gölge. Çevremizdeki her şey. Burada gördüğümüz, duyduğumuz, tattığımız her şey. Gerçek alemin birer gölgesi çünkü... Burası için yaratılmamışız dostum. Ahiret için yaratılmışız.